Öncelikle arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bu videoda bir video nasıl düzeni yapılır veyahut da videoda nasıl kırpma yapılır, videoda nasıl yavaşlatma yapılır, videoyu nasıl düzenleme yapılır, YouTube'a atmadan önce vesaire. O videoyu hakkında düzenleme yapacağız. Bu programın kullanacağımız program ise Movavi Video Editor Plus. Bunu linkini videoyu yüklediğim kanalın altına linkini atacağım. Oradan yükleyebilir ve crackleyebilirsiniz. Şimdi şu videoda şu işlemeleri yapalım. Nasıl yapacağımız hakkında. Öncelikle videoyu sürükleyip içine attık. Attıktan sonra örnek veriyorum. Dediniz ki mesela ben Behzat Ç. izliyorum. Behzat Ç'de 15. dakikada Harun'un papağanla konuşma şeyi var.
E hadi abi. Hadi lan.
Şuradan bunu şöyle yapabiliriz. Kontrol tuşuyla yaklaştırıp saniyesine bölebiliriz. Saniyesinde oynatma yapabiliriz. Milimetrelik saniye. Oynama yaparaktan işlem yapabiliriz. Mesela burada. Bunu buradan örnek veriyorum. Sol tarafı yok edeceğiz. Buradan kese basıyoruz. Ve burayı yok ettik. Birincisi. Sonra şuradan ara oynattık. Burası bitti. O arayı keseceğiz. Biraz daha yaklaştırıyoruz. Kontrol tuşuyla. Ve milimetrelik saniyeye bölüyoruz. Ve dedik ki burayı da kes. Kestik. Ve ilerledik.
Sen buldun cesedi.
He komiserim, ben buldum.
Sonra dedik ki şurayı da keseceğiz.
Muayene için mi geldin sen?
Ve burayı yavaşlatılmış şekilde ilerlesin diyoruz. Üzerine iki kere tıklıyoruz. Hız dedik veyahut da hızını düşürdük. Gördünüz. İlerletelim.
Sen buldun cesedi. He komiserim, ben buldum. Muayene için mi geldin sen?
Örnek veriyorum. Bu sesini çıkardık. Sesi yok dedik. Oraya başka bir ses de ekleyebilirsiniz. Veyahut da hızlandıralım ya.
Hızlandırırsak da şöyle oluyor. Bakın izleyin. İlerledik.
Ha, muayeneye gelmiş. Basuru varmış, veterinere muayeneye gelmiş. Gelmiştir o manada. Genelde çalışan. Gel gel. Sen ne oldu?
Gene papağanın konuşması var. Ve burada Harun'un papağanın konuşmasını tekrar kestik. Şuradan şunları keselim. Yok edelim. Yok edelim. İkisini birleştireceğiz. Yani Harun'un sadece Harun'a detaylı vereceğiz. Şu üzerine tıklıyoruz. Şuradan kesim yaptık. Ve burası boşa kaldı. Şu an sadece papağanla ilgili görüntü. Ve burada ileri tarafta köpek ısırması vardı. Yani hepsini bir video altına toplayacağım. Normalde kesit kesit bu. Şöyle ilerleyelim. İlerliyoruz. O kesimi de bulduğum zaman öbür tarafa birleştirme yapacağım. Ve videonun son halinde göstermiş olacağım. Şurada da köpek sahnesi var. Hepsini bir video altına toplayacağım. Ve düzgün bir video elde etmeye çalışacağım. Bak işte burası. Hatta şuradan ağrı keselim. Şuradan keselim. Şurayı yok edelim. Şunu da yok edeceğiz. Buradan kestiğimiz anda, şuraları yok ettiğimiz anda tamamdır. Şimdi videonun genel olarak bakalım. Sadece Harun odaklı yaptık. Böyle yapabilirsiniz. Yani şurada hızıyla oynama yapabilirsiniz. Ses seviyesini yükseltip düşürebilirsiniz. Hızını yavaşlatabilirsiniz. Şuradan kırpma işlemini, böl işlemini, kes işlemini yapabilirsiniz. Tabii ki de tıkladığınız noktaya yapar o işi. Şunu da şuradan seçerekten nereden keseceğinize karar verebilirsiniz. Bu kesme işaretinden önce şu kırmızı imleç çok önemli.
Buraya ekstradan bir video ekleyebilirsiniz. Eklemek için de şöyle yapalım. Örnek veriyorum. Şunu çektik. Aldık. Şuraya bıraktık. Gibi gibi düşünebilirsiniz. Veyahut da dediniz ki ben bu videonun sesini kullanmak istemiyorum. Başka bir ses kullanmak istiyorum diyorsunuz. Bunu aşağı çekiyoruz. Bunu tıkladık ve bunu sildik. Şuradan MP3'ten şuradan bir ses aldık. Sesi aldım. Hop. Şunun sekmesinin altına bıraktım. Gibi gibi yapabilirsiniz. Mesela şöyle açayım.
Dear, it's been a difficult year.
Gibi gibi yapabilirsiniz. Şu yaptığımız videoya bakalım ve videoyu sonlandıralım. Videoda kesit kesit işlemler yapabilirsiniz. Buralardan efekt ekleyebilirsiniz. Solma, bulma vesaire. Onları pek kullanmıyorum ben. Şöyle text'te yazı da ekleyebilirsiniz. Ama gerek yok bence. Şöyle videonun orkuyor. O yüzden bunu buranın son tarafını kesmek zorundayım. Ve bunu keselim. Burayı yok edelim. Burayı yok ettikten sonra diyelim ki bu videoyu kaydetmemiz lazım. Bu videoyu kaydederken video medya dosyası olarak kaydet diyoruz. Sonra ayarları diyoruz. En iyi kalite, tamam. Bu kaliteyi yükseltebilirsiniz de. Yükselttiğiniz anda megabaytı, gigabaytı yükselir. Bilginiz olsun. Tamam dedim. Ve buraya Harun 2 dedim. Bunu kaydediyorum. Kaydettikten sonra ise nereye kaydedeceğinize bağlı. Bunu göz attan kaydet olarak yapabilirsiniz. Sonra bunu video olarak yükleyebilirsiniz. Başlat dedim. Ve biraz yüksek sürecek çünkü biraz kalitesini indirmedim aşağı. Kalitesi biraz yüksek gözükecek. Şu anda bekliyor. 2 dakika süre verdi. Biraz daha kalitesi yükselecek. Diğer çektiğimiz videonun kalitesi 59 MB'miş. Bunun kalitesi büyük ihtimalle daha yüksek olur. Bakalım göreceğiz. Yani bu video Movavi Video Editor Plus bayağı bir kullanışlı program. Kırpma, bölme, yavaşlatma, hızlandırma. Bunu yapacağınız işlemi size bağlı olaraktan ses ekleyebilir, ses kırpabilir, ses yani her şey yapabilir, yapılabilir.
Bunu bu videonun altına da linkini koyacağım. Movavi Video Editor Plus'un. Oradan indirme yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.